Kısa mesajlara, elektronik postalara tuzak kuran dolandırıcılar şimdi de bayram mesajlarına göz dikti. Masum bir bayramınız kutlu olsun mesajına iliştirilen linkler bütün bilgilerinizin dolandırıcıların eline geçmesine neden olabilir. Peki nasıl önlem alınacak? Ayrıntılar geliyor.
Dolandırıcılardan mesaj aldık. Allah'tan para gitmedi yani. Son anda farkına vardık.
Benim başıma da geldi. Dün öyle bir mesaj geldi bize.
Bayram tebriğiyle başlayan mesajın sonuna iliştirilen linkle ağlarına düşürüyorlar.
Siber dolandırıcıların bayram mesajı tuzağına dikkat. Bir tıkla banka hesaplarınız boşaltılabilir, kişisel verileriniz ele geçirilebilir.
Dolandırıcılar bu kez yapay zeka oyunuyla insanları tuzağa düşürüyor. Bayram günü bir yakınınızdan gelen mesajla iyi bayramlar dileklerinde bulunuyorlar. Ancak aman dikkat, çünkü tehlike tam da bu noktada başlıyor.
Öncelikle size gönderilen mesajda iyi bayramlar abi, yapay zeka kullanarak senin görüntünü yaptım, bak bakalım beğenecek misin şeklinde bir mesaj gönderiyorlar. Altına da bir link koymuşlar.
Yapay zeka ile oluşturulan görselinizi görmek umuduyla tıkladığınız linkte bir dosya indirmeniz gerektiği söyleniyor. O dosyayı indirdiğiniz takdirde telefonunuza virüs bulaşıyor.
Bu linke tıklayan vatandaşlarımız aslında yapay zekayla fotoğrafını göreceğini düşünüyor. Bu fotoğraf bir uygulama, yani exe dosyası. Siber dolandırıcılar bu dosyayı çalıştırmanızla birlikte telefonunuza sızıyor, uzaktan erişim sağlıyor. Casus yazılım bir anda telefonunuzda çalışmaya başlıyor.
O andan itibaren de dolandırıcılar telefondaki mesajlardan tutun da banka hesaplarına kadar birçok veriye ulaşabiliyor.
Bayram kisvesi altında bu şekilde davranmalarını hiç etik bulmadım. Bayramı da kullanmaları çok ayıp, çok kötü.
Dolandırıcıların telefonlara sızmasıyla rehberdeki diğer kişiler için de tehlike çanları çalmaya başlıyor.
Rehbere erişen siber dolandırıcılar bütün listenize bu mesajı gönderiyorlar ve aynı zamanda diğer arkadaşlarınız da mağdur olmuş oluyor.
Uzmanlar yapay zekayı kullanarak yapılan dolandırıcılık yöntemine karşı uyarıyor. Peki bu linke tıklayanların ne yapması gerekiyor?
Linke tıklayan vatandaşlarımız ivedilikle telefonlarını format atmalı, banka ile iletişime geçmeli, hesaplarını bloke etmeli ve Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmalıdır.